Vitir namazı. Ey örtüsüne bürünen, birazı hariç gece kalk. Müzzemmil bir iki ayetler. Ve gecenin bir kısmını onu böylece ibadetle geçir. Senin için fazladan olarak. Ta ki Rabbin seni övülmüş bir makama ulaştırsın. İsra yetmiş dokuz. Geceler sararken aydınlık ufku, uyanır Müslüman bölünür uyku. Uykuyu terk eder hem de huzurlu. Abdestle kuşandı, huzura durdu. Teheccüd namazı kılmaya başlar, sanki bir deryaya su gibi akar. Kalbinde bir huzur göklerde uçar. Şükreder Rabbine elini açar. Gecenin üçünde yalnızlık yoktur. Duha'nın ikinci ayetini okur. Rabbinden müjdeler ve destek sözü alınca sevinir ve huzur bulur. Elleri havada, dudaklar titrek, yüzünde bir hüzün, gözleri ürkek. Korku ve umutla boynunu büker. Rabbinden istiyor bir iki dilek. Diyor ki, ey Rabbim, acı sen bana, kalbimi kaydırma, yöneldim sana. O hesap gününde, dehşetli anda, mağfiret eyle sen bu fakir cana. Her insan Rabbini edinse sırdaş, başkaca gerekmez arkadaş yoldaş. Her türlü sırrını rahatça söyler, aramaz bir başka veli ve sırdaş.